Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlar. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de geçmiş milletlerden, kavimlerden örnekler sunar ki bizler onların düştüğü hatalara düşmeyelim. Onların yaptığı yanlışları yapıp da onların uğradığı akıbete uğramayalım. İşte onlardan bir tanesini de Nahl suresi 112. ayet-i kerimede durumu izah ederek, anlatarak şöyle buyuruyor. Ve daraballahu meselen qaryeten kânet âmineten mutmainneten ye'tiha rizquha ragaden min kulli mekan. <clears throat> Allah size geçmişte yaşamış huzur ve güven içerisinde, huzur ve refah içerisinde maddi manevi hiçbir sorunu olmayan bir memleketi örnek olarak göstermektedir. Ve onlara her taraftan bol bol rızık gelirdi. Maddi anlamda hiçbir eksikleri, hiçbir sıkıntıları yoktu. Fekeferat bi en'umillâhi, ne zaman ki onlar içine düştükleri o zenginliğin, o refahın, o bolluğun, o lüksün içerisinde boğulup Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük yapmaya başladılar. Allah'ın emir ve yasaklarını ihmal etmeye başladılar. Ne zaman ki kendilerine verilen bu güzelliklere karşı o nimetleri verene şükrü terk ettiler. فَاَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Yaptıkları o yanlışlar sebebiyle Allah onlara açlık ve korku elbisesi giydirdi. Açlık ve korku elbisesi ne demek? Onların içerisine düştüğü o korku hali ve açlık hali onları öyle bir kuşattı ki hayatları artık yiyecek içecek yığmaktan, depolamaktan, en büyük dertleri mideleri olmaktan kendilerini alamadılar. Ve her an için acaba başlarına bir sıkıntı gelip de ölür müyüz? Canımıza, malımıza bir şey mi gelir? Ya da bir virüs bulaşır da ondan dolayı hemen ölür müyüz? Korkusuna kapıldılar. Ve bu iki korku, yani açlık ve Korku hali bunları giydikleri elbise gibi hayatlarını çepeçevre kuşattı. Artık hiçbir şey düşünemez hale geldiler. Tıpkı günümüzdeki olduğu gibi. Yani şu anda marketler boşaltılmış, büyük bir alışveriş çılgınlığına kapılmışız. Evlerimizi adeta bir sığınağa dönüştürdük, yiyecek içecek deposuna dönüştürdük ve virüs gelir de, koronavirüsü gelir de bizi öldürür endişesiyle gölgemizden korkar hale geldik. İşte Cenab-ı Hak bize geçmişte yaşamış olan bir memleketin, bir milletin örneğini bu şekilde vererek onlar gibi olmamamız gerektiği hususunu açıklıyor ve sadece Allah'a tevekkül edip ona sığınıp ona güvenmemiz gerektiğinin vurgusunu yapıyor.